Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir gece masalı hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ben dizi izlemeyi çok seviyorum ve bu dizileri de yorumlamayı da daha çok seviyorum. Ve bunu kendi profilimde de YouTube hesabımda da paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki Salı günü ikinci bölümü yayınlandı ve ben ikinci bölümünü izledim. Ama ilk kadar sarmadı. Baştan onu söylemek istiyorum. Şimdi karakter analizleri yapan bir sürü Instagram'da televizyoncular var. İşte ne bileyim YouTube'da televizyon izleyenler var. Ama şunu fark ettim. Dizi yorumlayan ve objektif yorumlayan çok az. Şimdi Murat Soner tarzı YouTuber'lar da var. Onu da es geçiyorum. Ama o çok fazla gömüyor. Ben biraz daha objektif yaklaşma taraftarıyım bu konuya. Şunu daha da aşağı iniyor mu? Bilmiyorum. Neyse. Daha da objektif yaklaşmak istiyorum bu konulara. Şöyle, şimdi baktığımız zaman karakterleri, Mahir'le başroldeki kızın karakterine baktığımız zaman tip olaraktan bence çok bir absürtlük yok. İlk başta işte afişler yayınlanınca, işte teaser yayınlanınca herkes şey dedi ki işte 30 yaşındaki adam 18 yaşındaki kızla olmaz. Suyu mu çıktı falan. Ama bence Suburcu Yazgı Coşkun Ağırlısı diye bir şey var arkadaşlar ve bu şaşmıyor. Yani Suburcu Yazgı'nın Coşkun'un aurasını taşımayan çok fazla oyuncu var ve yaşına göre gerçek anlamda güzel işler sergiliyor ve birinci bölümünde başlayaraktan devam edelim. İlk başta dediler ki dini erotikleştirdiler. Orada zaten konu abdest almak ya da dua etmek değil. Dizinin konusu o değil. Dizide bir tane genç kız var. Babası zamanında birini öldürüyor. Buna karşılık da annesi kızı doğururken vefat ediyor. Ve kız da babasının lanetiyle kanıyla büyüyen bir kız. Ve nitekim ki şehit olan Denizli'nin Emniyet Genel Müdürü'nün oğluyla yıllar sonra karşılaşıyorlar. İşte tesadüf. Yani Türk dizi sektöründe. Hani daha önce böyle şeyler yapıldı mı? Yapıldı. Tabii ki de yapıldı. Ama dizi müzikleri, sonra içindeki söylenen sözleri, ince mesajları, sıcak oyunculukları, Burak Deniz'in oyun karakterini benimsemesi, aynı şekilde Suburcu Yazgı Coşkun'un karakterini benimsemesi, yani o karakterleri olmuşlar, almışlar, taşıyorlar, yürütüyorlar. Her bir karakter cuk oturmuş vaziyette bence. Hani sizceyi bilemem ama bence karakterleri cuk oturmuştu. Daha sonrasında Eren Burdem'e kötü rolü o kadar iyi yakışmış ki yani başka bir insan bu kadar kötü rol oynayamazdı.
Zaten sürekli hep aynı oyuncular oynuyor dizilerde. Biraz farklı genç, dinamik oyuncuları alevlendirmek bence çok güzel olmuş bu işte. Bu senaryoda eğer tıkanıklık yaşamazsa bence ileriyi görebilecek bu senaryo. Ama daha fazla Mahir'in düşmanlığını, işte ne bileyim babanın işte malları saklamak için kızını evlendirme, işte o adamla işte evlilik diyaloglarını falan sürdürürlerse insanlar sıkılacaktır. Artık sonuca bağlayıp bir an önce kızla oğlanı birleştirmesi gerekiyor. Hatta yapılabiliyorsa kızın yakın arkadaşı işte temizlikçinin kızıyla da bir diyalog halinde başka biri meç edip dörtlü bir takım haline getirilebilirdi. Çünkü arka tarafa baktığımızda Mahir'in ailesi Mahir'i başka bir kızla evlendirme planı yapıyorlardı. Ve o olaya dahil olmadan bu ikisinin artık bir yakınlaşma görmesini istiyoruz. Baktığımız zaman da karakterler, sahneler ve geçişleriyle o kadar muazzam bir iş çıkmış ki oha oluyorsun yani. Bir sonraki sahnede böyle de olamaz. Mesela fragmanı yayınlanmış. Bence bana sorarsanız ki evlilik sahte. Çünkü Mahir kaçırıyor kızı. Kolay kolay yani baktığımız zaman evet sinirlendik bir önceki bölümde. Mahir kızı benzinlikte bırakıyor, babasına mesaj atıyor falan. Ama Mahir o kadar zeki ki, o kadar ince ince düşünüyor ki o düğünün olma sebebi o malları denize dökmeden almaktı. Hem adamı paketleyecek, hem kızı kurtaracak, hem de kıza sahip olacak. Ama işte ağır basan bir baba sevgisi var. Babasının katilinin kızı sonuçta. Ki olması gereken de bu. Asıl absürtlük kızla direkt evlenseydi ya da kızla direkt bir şeyler yaşasaydı derdik ki evet klasik Türk dizisi. Ama bu klasik Türk dizisinden çok biraz aile dizisi oldu. Ailemiz içimizdeki biriymiş gibi hissediyoruz biz Mahir'i. İşte Suburcu Yazgı Coşkun'un oynadığı karakteri. Sonra arkadaşını, çünkü inançlar var işte suya mumlu yüzük atıp da sönmesini beklemesi, daha sonrasında dolunayda. Hepimiz ritüeller yapıyoruz şimdi doğru erkeği bulmak için. Hani ne bileyim işte şeker, tuz yutmamız, ne bileyim işte dolunayda ritüeller vesaire, fala gitmemiz falan. Bence o pamuk eli, pamuk, pamuk, Travertenler var ya. Ha. İşte o travertenlerdeki o sahneler sıcaklığı, o dağa kaçırması, o kızın mistik aşkı, babanın öyle, hani Memati diyorum ben o Kurtlar Vadisi'ne, o kadar karizma ki. Memati'nin kızına bağlılığı, aslında kızına çok bağlı ama soyuna daha bağlı, soyadına bağlı. Ailesi bitmesin diye herkese harcayabilecek bir pozisyondayken belki de bu evrimleşecek. Bir 10 bölüm sonra bu Eren Vurdem'in oynadığı karakterine resti bile çekebilecek. Anladınız mı? O yüzden orada dedi ya hani burası benim çatım altında, kızıma bir şey yapamazsınız. Bak bunların hepsinde bir mesaj gizli. O yüzden bence bir şeyi eleştirmeden önce anlamaya çalışın. Çok sert eleştirmeyin ama çok yumuşak da olmayın. Dizinin eksikleri var mı? Evet var. Çünkü neden sonuç ilişkileri tam belli değil. Ama bu da dizinin daha ikinci bölüm oluşuyla alakalı bir şey. Biraz daha şans verilirse bence güzel bir evrimleşmeyle beraber dizinin kışa doğru da oturacağını düşünüyorum. Bu arada senaristinden yönetmenine, arka planından kostümcüsüne, sesçisinden efektçisine, video montajından oyuncularına, makyözünden sanatçısına, herkesin emeğine sağlık. Böyle daha çok video izlemek istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Videonun altına yorum atabilirsiniz. <laughs> Öyle. Yani hangi dizi istiyorsanız ya da hatam olduysa affola, bunları yorumlarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.